Master TV'den herkese merhaba. Elden Ring Türkçe tam çözüm yeni bölüm ile karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bizim Altus Platosunda yapmadığımız bir yer kaldı. O yapmadığımız yerde şu Auriza kahramanının mezarı. Şimdi buraya gidiyoruz. Şurada bir tane kapımız var. Taç kılıç anahtarla açılıyor. Bir bakın. Bir kılıç var içeride. Eğer hoşunuza giderse açıp alırsınız. Güzel bir kılıç olması lazım. Şurada. Hayır. Hayır, ben şeyi unuttum bu arada. Pardon. Bir şeyi göstermeyi unuttum. Şuradan bir çıkayım. Bizim bir tane meşalemiz var. O meşaleyi kullanacağız. Ben şuraya bir oturayım hemen. Çok kısa. Şimdi çok öncesinde bir tane meşale almıştım. Çok öncesinde derken yakın bir zamanda aslında. Bir saniye geleyim hemen göstereyim. Şöyle. Şunu da bir kaldır. Meşale diyor ki nöbetçinin meşalesi. Dünya ağacının koruyucularına verilen meşale. Alevi kullanımı peçeyle kendilerini saklayan suikastçıları görmesi mümkün kılan özel bir efsuna saklanmıştır. Bir daha kara hançerlerin geceyi yaşamasını dünya ağacı lütuf verin diyor. Bir de şu var. Vahşi hayvanları sakinleşti. Şimdi şu yaratık savar denilen şu meşaleyi aldım. Meşaleyi daha önce satıcılardan almıştık. Şuraya geldiğimiz zaman bunlar bize saldırmayı bırakıyorlar. Bakın. Böyle. Gördünüz mü? Arkamıza geçerse saldırıyor bu arada. Önünde kaldığı sürece sana karışmıyor ama bazen de agresifleşiyor. Bekle. Dur. Çok güzel. Şöyle altın kitabe kılıcı diye bir tane kılıç aldık. Hemen bakalım kılıcımıza. Kılıcım neredesin? Şimdi bu bölümde kullanacağımız çok önemli eşyalar var da. Onyx'in kılıcı. O kadar çok kılıç var ki ayrılmaz kılıç. Ha, şuradaymış. Yarı tanrılardan ilk ölen Altın Godwin'in ölümünü anmak üzere yapılmış bir kılıç. Genç bir çocuğun mütevazı duasıyla kaplamıştır. Ey abi. Lord abi. Lütfen hakiki ölümü tat. Maaleseftir ki kendisi iyi durumlarda değil şu anda. Zaten bir önceki bölümlerde yanına gitmiştik. Şimdi burada kullanacağımız ikinci eşya çok daha önemli bir eşya. O da daha öncesinden de kullandığımız şu Margit'in zinciri. Margit'in zinciri kullanacağız. Şimdi burada bir dakika. Öncelikle ben bir lütfa geri dönüp mataralarımı düzenlemek istiyorum. Çünkü burada mavi mataraya ihtiyacım olmayacak. Mavi pota ihtiyacım yok. 13 yapalım. Şöyle 13 kalsın. Dırırı. Şimdi bu Margit'in zincirleri, burada bir tane mekanizma var. Belirli yerlerde kullanınca mekanizmanın hareket etmesini sağlar. Normalde şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Şurada spawn oluyor gördüğünüz gibi şu mekanizmalar. Şöyle geliyoruz.
Normalde şimdi koşmam lazımdı da geç kaldım. Şimdi bir daha yukarı gidince koşacağız. Şöyle aşağı iniyorum. Şuraya kadar geldim. Şuraya geleceğim. Şurada duracağım. Çünkü diğeri de spam oldu. Bu buraya gelince basıyorum. Sonra şunu alıp aşağı atlıyorum. Tamam. Şimdi bir tane mekanizma var. Bu mekanizma hareket etti, çalıştı. Bakın burada etrafımızı sardılar. Mekanizma çalıştı şu anda. Ay öldürme beni. Mekanizma çalıştığı için bunlar farklı yerlerde spam olup birbirlerine çarpacaklar. Çünkü o ışıklardan spam oluyorlar. Işığın kaynağını biz hareket ettirdik. Farklı yerlere getirdik. Şimdi buradan biraz daha ilerleyeceğiz. Şunu da öldürelim. Tamam. Şöyle geri dönüyorum. Şöyle devam edeceğim. Şimdi bak şuraya geldim. Bak şu şurada spam oldu. Gitti. Yok oldu. Bakın ikisi de gitti. İkisi de spam oldu ve yok oldular. Bak ağaç bekçisi miğferi, zırhları vesaire vesaire verdi. Burada bir tane taç kılıç anahtar var. Taç kılıç anahtarı aldım. Şurada bir iskelet olması lazımdı. İskeleti de öldürdüm. Normalde bunları Margit zinciri olmadan nasıl alt ederiz onu da göstereyim. Şimdi normalde şu aşağıya doğru inince bu spam oluyor. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı geliyor. Şu yukarıdayken bir de şu aşağı inince şuradan yukarı çıkıyoruz. Şuradaki aşağı inmeye başlıyor. Biz aşağı inince şuradan dönüyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Diğeri zaten bize zarar vermiyor. Diğer tarafta pardon. Bir saniye. Şuradan giriyoruz. Ha, pardon özür dilerim. Aşağı inmemiz gerekiyor. Bu çıkınca şuraya geliyoruz. Sağlı sollu geliyorlar. Sağlı sollu yani bir tanesi aşağı gelince diğerinin sağından geçebilirsiniz o şekilde hızlı bir şekilde. Şimdi ben buradan geçiyoruz. Ta buradan aşağıya kadar iniyoruz. Şurada bir tane daha spam oluyor normalde.
Ama o da yok artık yani. Bak bunlardan iki tane var. İkisi de farklı yerlerde. Bizim gittiğimiz yerlere göre spawn olmaya başlıyorlar. Ama artık ikisi de öldüğü için rahat rahat gezeceğiz. Şimdi şuradan aşağıya. Oh, düştüm. Şöyle düşeceğiz. Şöyle geleceğiz. Şunu aldık. Normalde bunlar gerçekten işkenceler bu arada. Şimdi normalde şurası boss'un olduğu kısma gidiyor ama biz boss'un olduğu kısma gitmeyeceğiz. Tam şu şeyi ortalayacağız. Ortaladıktan sonra sal kendini aşağıya. Şu taraftan devam et. Bölgenin boss'u gerçekten problemli ve sıkıntılı. Heh. Şimdi şuradan yukarısı. Şuradan dönünce alev püskürten bir mekanizma var. Normalde bu aşağıda. Bu normalde aşağıda. Buraya üfürmüyor. Biz bunu çalıştırıyoruz. Bir sonraki kısma getiriyoruz normalde. Şunu bir daha basayım mesela. Biz bunu diğer kısma getiriyoruz. Sonra şuradan çalıştırıyoruz. Bu sefer aynı şeyi yapmış oluyoruz. Benim Margit'te zincirle yaptığım aynı yere geliyoruz tekrardan. Ve aynı şeyi tekrardan yapmış oluyoruz böylelikle. Şimdi şöyle yöneceğiz. Şöyle gideceğiz. Evet. Burada bir tane alametli var. Bakın. Töz tüyü tılsımını aldık. Farklı yaratıkların simalarına birleştirilmiş sözlerine yapılmış bir tılsım uzun zaman önce insan vücudunda büyüdüğü söylenir. Kaçınma atlakma etkisini arttırır diyor vesaire vesaire. Böyle bir tılsımımız var. Şimdi şu taraftan çıkıyoruz. Merdiveni kullanacağız. Margit zincirini bildiğiniz üzere Patches'tan alıyoruz. Biz buna bir kere daha vurduğumuz için bu yukarı çıktı. Normalde aşağı indi. Yukarıda olması lazım. D. Şöyle geldim. Şöyle geçtim. Şuna vurdum.
Şunu aldım. Şunu aldım. Yani buralarda artık rahatım yani. Şimdi tekrardan geliyorum. Tekrar aşağı ineceğim. Tam bu cesedin olduğu yerden atla. Bir daha atla. Bu sefer aşağı değil. Şöyle. Şöyle hizala. Yuvarlan. Atla aşağı. Basilist var. Meşalemiz var. Şöyle çok güzel. Merdivenlerden yukarı. Benim burayla ilgili çekindiğim nokta buranın boss'u. Gerçekten problem. Problematik. Problem artı problematik bir boss. İkisi birden yani. Aa, şuradan aşağıya indim. Şu kapı açabiliyorsunuz. Mekanizmaya gerek yok. Şimdi şunları bir temizleyeyim de bir hazırlık yapmam gerekiyor çünkü. Şimdi aşağıda bu zindanlardaki en zor boss var bence. Bu tarz mezarlık yerdekilerdeki en zor boss. Şimdi bana bir tane kalkanım nerede benim? Burada. Kalkanımı taktım. Şunu kullan.
Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Kritik hasarları güçlendirir. Şu kalsın. Şunun yerine de şu kritik hasarlardan can yenilemeyi koyacağım. SP yeniler. Manaya ihtiyacım olmayacak. Ya problemli. Burada muhtemelen ben birkaç kez öleceğim. Bakalım. <clears throat> Bu Crucible Knight'lardan iki tane geliyor. Parry atarak kesmeye çalışacağız. Artık hangisine denk gelirse vurduklarımız. Bunların normalde bir tanesi bile zorluyken iki tane var şu an karşımızda. Şu an diğeri Allah'tan bize gelmiyor. Birazdan gelecek. Uzaklaşın. Sürekli olarak size saldırmalarını bekleyin. Şu kılıç saldırılarını yapmalarını bekleyin. Kalkan saldırısı perilenmiyor. Hop. Normal vuruş pek yapmaya çalışmayın. Peri. Şu kılıçla diğeri yaklaştığında çekilin. Bir tanesini kendinize çakmaya çalışın. Bunlar biraz insaflılar. İkisi de aynı anda bodoslama saldırmıyorlar Allah'tan. Bak şu saldırısı çok fena. Hayır. Şu mızraklı olan biraz daha sıkıntı. Diğerine göre. Bak şu. Ah. Fazla kitlenmemeye çalışın. Kim yanınıza geliyorsa kitlenmeyi ona yapın. Çünkü kitlenirseniz kamera... Of, sıkıştım iyice. Şöyle birini çıkartırsak diğerini hallederiz de. Canı az kaldı diye normal vurmaya çalışmayın. Şu saldırısı yakalıyor. Direkt ben tek atar. Çok güzel. İnşallah ölmüşündür. Bak şimdi Tamam, bu gitti. Şunu da aldık. Aldık sayılır. Çok güzel. Şu mızrak da biraz daha ağır olduğu için parrylemek daha kolay. Tamam. Geçtik. Burası gerçekten zor. Bu bosslar da zordur. Ölebilirsiniz defalarca. Çok zorlanıyorsanız daha sonra gelin. Bak, töz eldivenleri bunun zırh setlerinden aldık. Peki bunun bizim önceki aldığımız zırh setinden farkı ne peki? Şöyle bir bakalım. Önceki aldığımız zırh setinden farkı ne? Bak burada töz balta zırhı, bu ağaç zırhı. Balca zırhı. Bizim az önce aldığımız hangisi? Balta zırhı. Bu farklı, bir tık farklısı. Şöyle bir saniye. Ha, benzerinin sadece pelerin kısmı galiba farklı buna göre. Ha, bununki daha ışıltılı. Diğerinki daha şey. Neyse tamam, biz eski kombinimize geri dönelim. Evet, bu bölgeyi bitirdik. Bu ölmeden bitirdim. Ama ben burayı ilk oynadığımda ben de <clears throat> Margit zincirini bilmiyordum. Ve çok zorlanmıştım açıkçası. Boss'ta da çok zorlanmıştım. Buranın boss'u gerçekten zorlu bir boss. Kabul ediyorum. Şurada bir eşya var. Eşyayı atlamışız. Şu ekipmanlarımı bir saniye tekrardan düzenleyeyim. Şunun yerine. Tamam. Margit zinciri her zaman işe yarıyor. Mog'un... Ha, biz bunu kırdırtmıştık ama almadık mı? Bak önceden bunu kırdırtmıştık ayıya ama almamışız. Boşuna mı kırdırttık yani? <laughs> Neyse bu sefer almış olduk. Tamam. Şimdi yuvarlak masaya bir dönelim. Geri. Herhangi bir ekstra diyalogumuz var mı ona bakayım. Bölge orası gerçekten zor. Yani kabul ediyorum. Ben ilk oynadığım zamanlarda kriz geçirmiştim. Bende bir de şöyle bir alışkanlık vardı. Bir bölgeye gittiysem oranın boss'u neyse karşıma çıkan illaki keseceğim. İllaki onu kesmeden çıkmayacağım diyordum. Evet, bulunamayan yarı tanrılar Morgwin Sarayı. Bak.
Oh, so that's where the fitting let him stay there.
Biz bunu daha önce bulmuştuk.
But if what I've heard is right.
Eskiden bulmuştuk. Şimdi bununla ilgili bir diyalog geldi.
Ah, my apologies. The information you shared is of great... And it is a... You are a true fellow.
Buna bilgi getirdikçe biz bize bazı şeyler veriyor.
There are four Miquella of the Halig Tree, his twin, Maluna Princess Ranni, and Ranni is said to have cast a so If you should learn, I'll trade you.
Bulunamayan yarın. Miquella, Malenia, Ranni ve Kan Lord'u olarak bilinen.
We both as such.
Tamam, şimdilik bu bilgilerin ihtiyacımız yok şu anda. Biz şeye kadar gittik. Kaleye kadar gittik. Şurada bizim çantaşlarımız vardı bu arada. Bu çantaşlarına gidelim. Şundan ekstra bir diyalog oluyor mu diye. Karides'le tanıştık ama karidesçiyle.
Go and untrapped in this. I can kill then the pox.
Tamam, ekstra bir diyalogumuz olmuyor.
Go trapped in I can then the pox.
Bunun questline'ın devam etmesine daha var. Şöyle gelelim. Çantaşlarımı. O, bu sürü çantaşı buldum ben. Bunları vermemişim bana. Şunları da vereyim hepsine. Artık bayağı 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 bir eşya falan satın alabiliyorum daha da fazla. Şunlar 4'e kadar çıkmışlar. Bunlar 4'e kadar gelmişler. Bak burada da çantaşları var. Buradan da alabiliyorum. Şu ikisini almamışım. Alayım ya. Bunları da alayım ben senden. Bende zaten var ama onlardan olsun. Yine de hepsini almış oldum. Tamamdır. Yeterli. Yeterli. Bir sonraki bölümde asıl oyunun enteresan ve karışık bölgelerine gideceğiz. Başkentin içerisine gireceğiz. Başkentin çevresinde halletmiştik. Şu bölgelere kadar buradaki bossları kestik. Giriş kapımız, giriş yerimiz. Burası başkent suru. Buradan devam edeceğiz. Hatta ben oraya bir gideyim. Videoyu da sonlandırayım. Bir sonraki bölümlerde Dünya Ağacı'nın kalbine doğru ilerleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.